Ortanca Çocukların yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Ömer.
Ben Emre.
Bölümümüze başlamadan Emre, ben şu kısa duyuru yapmak istiyorum. Bildiğin üzere yeterince sosyal medyada aktif olamıyoruz ve bunun içinde özellikle tercihen genç bir arkadaşımızı bizim sosyal medya platformlarımıza, özellikle tabii Instagram bazında söylüyorum, böyle bir çekip çevirebilecek, güzel postlar hazırlayabilecek bir arkadaş arıyoruz. Tabii ki de makul bir ücret falan da verebiliriz, değil mi?
Aynen. Tabii ki ücret vesaire kısımlarını detayına burada girmeyeceğiz. Onu artık ilgilenen arkadaşlarla özelden konuşuruz ama basit bir şekilde hani düzenli olarak post paylaşacak, işte sayfayı idare edecek, YouTube içeriğimizin kısmi olarak Instagram'da paylaşılmasına yardım edecek bir arkadaş arıyoruz. İlgilenenler varsa bize bu konuda Ortanca Çocukların DM'inden ulaşabilir veya açıklamalarda yazacağım Ömer'in cep telefonu numarasına dick pic atabilir. En iyi dick pic, en iyi dick pic kardeşim en iyi parayı alacak.
Teşekkürler, atmayın. O zaman bir yandan da Emrecan'ın numarasını vereceğim.
<laughs>
O da tabii çünkü şeye hazırlanıyor, ürolojiye hazırlandığı için size daha yardımcı olabilir diye düşünüyorum.
Aynen. Ya bana çok fazla bulaşmayın arkadaşlar. Ben şimdi hani hayata artık bakış açım acaba sizde ne yanlış, ne bozuk falan olduğu için hani acilde çalışmaktan hani sağlıklı ve doğal bir insan neye benzer değerlendirmeyi unuttum. Ondan dolayı bana çok bulaşmayın arkadaşlar.
<laughs> Evet, bugün bizim için nelerin var Emre? Bu aralar çünkü sendeyiz genelde, konuları yöneten sensin çoğunlukla. Ne var abi?
Estağfurullah. Abi ilk başta kısaca aradan geçelim. Şimdi kayda aldığımız gün 1 Mayıs. Herkesin işçi bayramını, emekçi bayramını kutlarız.
Evet.
Bir de bayram arifesi aynı zamanda. Herkesin de buradan bayramı kutlu olsun diyerek gerekli sosyal mesajlarımızı veriyoruz. Şundan başlamak istiyorum abi. Elon Musk Twitter'ı aldı abi. 44 milyar dolara şey oldu. Kısa bir şekilde hani owner apparent, yani bariz sahibi oldu Twitter'ın. Şimdi Elon Musk'ın Twitter alma serüveni nasıl başladı? Abi ilk başta bir troll olarak gibi başladı veya Elon Musk'ın zaten her şeyi başlattığı gibi biraz şaka amaçlı başlayıp tansiyon ölçtü. Ondan sonra en fazla yüzdeye sahip olma planı vardı derken şu an Twitter'ın resmi olarak hani sahibi, owner apparent oldu. Elon Musk Twitter aldı diyeceksiniz. Elon Musk sosyal medya manipülasyonu ve borsa manipülasyonunu da hani çok sık yapan, aşağı yukarı her şeye sahip olduğu için istediğini yapabilecek potansiyeli sahip bir insan. Mesela Twitter'dan Trump'ın banını kaldırabilir. Yani çok basitinden. Normal bir şekilde hani şirketin yeniden kurallarını yazıp sosyal medyayı çok daha değişik bir hale çevirebilir. Çünkü mesela Twitter'ı Elon Musk aldıktan sonra en fazla indirilen sosyal medya uygulaması bu galiba Trump'ın mı ne açtığı Truth mu? Öyle bir sosyal medya platformu var. Twitter'dan banlanınca açtırdığı, hani orada takılmaya başladı. En fazla indirilen uygulama olmuş. Yani şimdi biz Türkler için çok farklı değil sonuçta. Hani Elon Musk almış almamış. Hani bizim Twitter'ın sahibiyle çok işimiz yok. Genelde hani Türkiye'deki işleyişinden dolayı cezalarını ödesin Türkiye'nin ona kestiği yeter diyoruz. Değil mi? Kısaca Ömer.
Evet, evet.
Çünkü kişisel verileri paylaşmıyor. Hani bizim için tek aslında önemli olan kısmı kişisel verilerin paylaşılmamasına devam etmesi veya işte ne bileyim hacklenmemesi falan olabilir. Onun dışında bizi çok etkileyecek bir haber mi? Değil. Ama şu örneği vermek istiyorum. Hani şu konuya girmek istiyorum. Abi bu Elon Musk kısaca 20 yaş mühendislik öğrencilerinin İsa'sı. Hani böyle bir adam.
Çok güzel söyledin. Herkes onun gibi olmak isteyen, hani böyle bir eskiden böyle ikon karakterler olurdu ya sporda, işte Michael Jordan'lar, Kobe Bryant'lar. Yani aklına geliyor her sporda işte Cristiano Ronaldo. Hani o ağırlıklı olarak tabii hani bir nerd tayfasının da olmak istediği kişi aslında.
Aynen. Elon Musk da ya çünkü adam mesela benim de hani ikonlarımdan birisi diyebileceğim biri. Çünkü hani eski hali ve şimdiki haline bakıyorsun. Yani mesela Amber Heard'le bir ara üçlü bir ilişki yaşıyordu. Şimdi tam Amber Heard'ın hani yatağı bir insan olduğu gerçeğini değiştirmiyor bu ama.
<chuckles>
<laughs> Yani
<chuckles> O biraz Elon Musk hani göründüğü kadar şimdi sevilen bir karakter.
masum bir insan değil ama.
Evet, ben de öyle düşünüyordum ve hani çoğu yakınlarında da öyle söylüyorlar. Hani Elon göründüğü gibi adam değil. Hani biraz böyle bir pis bir egosu var. Yani onu insan bir hissediyor aslında şey yaptığı zaman. Tamam, haliyle normal.
Mesela ama hak etmiyor mu abi?
Şöyle tabii ki hak ediyor. Eğer olay hani o kazandığı güce göre egoyu karşılaştırmaksa zaten dünyanın en pis egoist insanı olması lazım ki hak etme konusuysa hak ediyor. Ona hiçbir lafım yok ama mesela o eski Elon Musk olmasının zaten hani geçen bölümde de konuşmuştuk. Hani o 2000 ile 2020 arasındaki işte Jeff Bezos'la Elon Musk'ı konuşmuştuk. O zamanlarda çok farklı bir insandı. Şimdi de tabii çok farklı bir insan. Şu an tabii iş adamı olmuş bir Elon Musk var değil mi?
Aynen abi ama bak şimdi Elon Musk aşağı yukarı bir nerd'ün isteyebileceği her şeyi yapmış bir adam.
<chuckles> Evet, evet.
Hani her şeyi bak en basitinden başla. Tesla, SpaceX. Bunlar zaten inanılmaz başarılar ve hani Tesla'nın gerçekten önümüzdeki 30-40 yıl içinde Türkiye'de de inanılmaz popülerleşeceğine inanıyorum ben. Benzer konseptlerin. Şu an bile baktığım zaman abi smart car'lar. Bu özellikle senin de yakın bir arkadaşın da var. Bizim apartmanda da birkaç kişi de var. Smart car'ların en mainstream'ini kısaca eski Nokia'yı hatırlayan yaşlı user'larımız, user da yaşlı bir terim aslında da <chuckles> yaşlı abonelerimiz varsa onlar hatırlar, hani telefon deyince akla tek gelen şey Nokia'ydı ya. Bu adam hani elektrikli arabada bu seviyeye ulaşmış Amerika kıtasında ve Avrupa'da.
Hı hı.
Rakibi kendi sektöründe yok. SpaceX rakibi kendi sektöründe yok denecek kadar az. Rakipsiz bir şekilde sıfırdan kendi elleriyle kurduğu iki tane başarılı şirket. Bundan önce zaten rakipsiz olarak PayPal'ı kuruyor.
Ve zaten ilk servetini oradan kazanıyor biliyorsun. PayPal'ı satıyor, ondan sonra oradaki hisselerinden aşağı yukarı bir 18 milyon dolar kazanıyor.
Hı hı.
Hani oradaki hisseleriyle. Zip2, X.com tarzı bundan önceki şeyleri var. Hani bunlar zaten satın alıp PayPal'a dönüşmüştü. Başarı desen, bak bu adam en basitinden Türkiye'de bir nördsün. Ne demek bu? Yüksek lisans yapmak istiyorsun demek, tamam mı?
<chuckles>
<laughs> Bu adam yüksek lisansı da kazanıyor ve kazandıktan 2 gün sonra bırakıyor. Yapmak istediğim bu değil diyor. Bırakıyor. Ben diyor mesela roket bilimiyle ilgilenmek istiyorum. Eğitim aldı mı? Hayır. Bulabildiği her şeyi okuyor roket bilimiyle ilgili ve ondan sonra roket bilimine giriyor. Adam kendi kendini roket biliminde eğitmiş. Hani basit bir şekilde mesela şu anki nerdler ne yapıyor? Yazılım öğren. Mesela muhabbetini yapıyoruz ya. Bu adam babasını öğrenmiş kendi kendine. Zaten hani baktığın zaman normal spektrumda bir insan değil. Asperger sendromuna sahip. Merak edenler varsa kendileri araştırsın. Ben kanalda tıbbi belge vermenin çok taraftarı değilim.
En yakın olarak ne diyebilirsin? Mesela Asperger sendromlu bir insanın en keskin özelliği ne olabilir? Tamam, başarılı olabiliyor çoğu zaman ama çok diplerde de olabiliyor galiba.
Spektrum dediğimiz, yani basit bir şekilde şöyle anlatayım. 3. sınıf matematik bilgilerimizi hatırlayalım. Abi bir sayı doğrusu var. Tam doğru. İki tarafı da sonsuza gidiyor ve insanların çoğu bunun tam ortasındaki bir noktada. Hani %50 kesiminde, medyanda diyelim.
Evet.
Liseye biraz daha dönelim. Asperger sendromu ise bu spektrumun herhangi iki uç ucuna doğru gittiğin yerler. Hani spektrumdan kastımız bu sayı doğrusunda herkesin toplandığı yerden daha uç yerlerde olmak. İşte Elon bunun pozitif ucunda bir insan. Hani otomatikmen düşünce ve kavrama yapısı normal insanlardan çok daha farklı. Hatta yani adamın bakışı, konuşması bilmem nesi bile farklı hani.
Evet, farklı.
Farkındaysan hani şey olur ya, ya bunda cin gözü var falan <laughs> diye derler ya aslında hani öyle bir insan.
Macintosh gibi adam, doğru.
Hani şimdi bu kadar başarılı olunca her nerd'ün hayali tabii ki hani inanılmaz bir cinsel yaşam. Onunla ilgili de inanılmaz bir cinsel yaşam sahibi oldu.
<laughs>
Peki sence Amber Heard Elon Musk'ın da yatağına sıçmış mıdır yoksa sadece güç gösterisi için Johnny Depp'in yatağına mı sıçmıştır?
Evet. <chuckles>
Hazır gelmişken bu konuyu da bir konuşalım kısaca.
Elon gibi manyağın yatağına herhangi bir şey yapmamıştır diye düşünüyorum. Hani
Bence abi Elon'un üstüne sıçmıştır bu arada. Hani hiç yatağa matağa boş vermiştir.
<chuckles> Gerçi doğru.
<laughs>
Elon Musk belki bir finansal köledir. Onu da bilemeyiz. Hani geçmişine dayanarak, hani nerdlüğüne dayanarak. O tarafını kullanırsa hani kendini aşağılatmak için de onu da yapmış olabilir. Hayal bile edemiyorum. Öyle tuhaf bir adam. Daha önce sanki böyle bir gotik bir sevgilisi vardı. Çok tuhaf. Kaç sene önce hatırlıyorum. Yani belki
Grimes aynen. Ondan hatta böyle adı çok garip olan bir çocuk yaptılar falan. Nasıl okunduğu belli olmuyor.
uzaylı tipli değil mi? Böyle uzaylı bir tip falan.
Aynen.
Belki de o da şeydi galiba.
Aynen.
O da belki hani reklam amaçlıydı. Hani bir zamandan sonra artık normal bir insan olamaz tabii Elon Musk da. Twitter'a baktığın zaman hani diyorsun sen galiba finansal olarak değil. Tamam adam işte tahtacılık yapıyor, borsalara hükmetmeye çalışıyor, zorbalık yapıyor falan. Ama bir yanda da siyasi de bir tarafı var galiba. Milyon tane ihtimal veriyorlar. İşte Çin baskıladı, ne bileyim Trump'ı kurtarabilir ya da işte istediği kişiyi ele geçirebilir. Çünkü Twitter'da çok güzel, yani önemli bir kaynak aslında çoğu zaman.
Öyle. Özellikle böyle bilgi özgürlüğünün çok olmadığı ülkelerde bilgiye ulaşmanın, hani darknet deep web falan takılmayacaksak en rahat yollarından biri. Şimdi hani tabii ki artık karalama kampanyaları her yerde ama hani salt bilgiye ulaşabileceğin, hatta Türkiye'de özellikle online Müge Anlı rolünü almış bir platformdan bahsediyorsun. Hani mesela bir şey oluyor, toplum tepki çekmezse sineye çekilip böyle göz ardı ediliyor. Artık şu an öyle değil mesela. Çünkü şu anki vatandaşlar özellikle yeni jenerasyonun 18 yaşını geçip söz sahibi olması sayesinde kamuoyu oluşturabileceği bir yer. Bu kamuoyunu neden oluşturabiliyor? Çünkü anonimite ve kişisel verilerin korunması var. Hani kendini basit bir şekilde açık etmediğin sürece aslında Twitter'da anonimsin. Mesela Elon Musk bunu kaldırmayı düşünüyor. Bot hesapları kaldırmak için tüm hesapları gerçek insan olduğunu doğrulama planı varmış. Böylece Twitter'da bot hesapları kaldıracağım diyor. Hani bu şöyle bir şey. Dünyayı mahveden bir şey. Şöyle mesela bu Tor browser veya Darknet'in böyle anonim olmasının sebebi mesela ilk başta biliyorsun araştırdın sen de bu konuyu. FBI ajanlarının kendi arasında iletişim kurabilmesi için online olarak yapılmış, tasarlanmış bir şeydi bu Deep Web, Darknet, Tor browserlar vesaireler. Ama şöyle bir sıkıntı oluyordu. Abi bunu sadece FBI ajanları için kullanırsak içeri giren FBI ajanı olmayan biri, hah bak bu ajan, bu ajan, bu ajan bilmem ne diye herkesi deşifre edebilir. Çünkü hani şöyle düşün. En basitinden Assassin's Creed'deki böyle hani basit oyunlarında bile karakter gidip insanların arasına karışarak böyle görünmüyordu ya, kaçabiliyordu muhafızlardan. Hani bu içeride düz insan yok. Herkes ajan oluyor o zaman diyor. O zaman abi biz tam anonimite verip bunu halka açmamız lazım diyorlar ve halka açıyorlar. Böylece mesela senin işte ajanın vesaire hani kilit bir insan da anonimken aynı zamanda işte ne bileyim kilit bir IŞİD teröristi de anonim kalıyor. Bu full anonimiteyi kaldırdığın zaman aslında tam bot hesapları olmayacak. Bu bunun artısı olabilir. Böyle hani sadece spam atan veya ne bileyim politika yaratmaya çalışan sadece işte belli kesimleri RT'leyen bot hesapları kaldıracaksın. Ama anonimite ve özgürlüğü de kaldıracaksın. Hani bu iki ucu boklu bir değnek olduğu için ne kadar mantıklı bilmiyorum. Ben bot hesapların hep olması gerektiği taraftarıyım. Çünkü hani gerçek anonimite için olması gerekenleri sağlarsam bot hesaplar olacak. Ne olabilir? Mesela bot hesaplara daha fazla yaptırım olabilir veya işte daha fazla üzerine düşme. Hani bunları kaldırmak için tamamen kökten bir çözüm yerine üzerindeki baskıyı daha fazla arttırma şeklinde ilerleyebiliriz. Çünkü hani dediğim gibi hani bu anonimite ve özgürlüğün sağlandığı zaman, bu özgürlük sağlandığı zaman herkese sağlanıyor. Otomatikman sana da sağlanıyor ama aynı zamanda işte ne bileyim terör sempatizanı birine de sağlanıyor. Terör sempatizanı birine sağlanmaması iyi ama sana sağlanmaması mesela ben sıradan vatandaşım. Hani ağzımdan çıkan bir şeyin ciddi sorumluluğu olmaması lazım. Bazen böyle hani Elon Musk'ın da kendi bir tane sarhoşken attığı tweet var. Ara ara sürekli RT'lenir. Silmemiş mesela. Hani Bu tweet'i atabilme özgürlüğüm de olması lazım. Ama işte hani bu çok sıkıntılı bir konsept. Evet, kimse teröristlerin kendi arasında iletişime geçmesini istemiyor. Biz de istemiyoruz. Sonuçta hani bizim vatanımız. Bu konuya hiç girmeyeceğim bile. Hani buradan sadece linç yememek için biraz açıklıyorum. Ama sizden o özgürlük ve anonimite alındığı zaman herkesten alınıyor. Hani bunun artıları ve eksileri çok dikkatli değerlendirilmesi gereken bir konu. Şimdi eğlenceli bir geçiş yapayım hemen. Her nerd gibi Elon Musk da asker kaçağı.
<chuckles>
<laughs> Bedelli vesaire yapmamış, bir sebeple askere gitmemiş. Nasıl olmuş? Şöyle, mesela Güney Afrika'da olduğu için 17 yaşında yanlış hatırlamıyorsam zorunlu askerlik hizmetini yapmamak için Kanada'ya tecil ediyor. Yani bu da bir nerd rüyası. Bunu da gerçekleştirmiş. Şu ana kadar adam yani %100 hızla devam ediyor. Yani Türkiye'deki bir nerd'ün istediği her şeyi yapmış gibi duruyor. Ondan sonra Amerika'da çift anadal yapmaya çalışıyor. Ondan sonra işte beraber bir arkadaşıyla beraber, bölümden bir arkadaşıyla 10 tane yatak odalı bir frat house. Yani bu sizin gördüğünüz Amerika'nın üniversite filmlerinde gördüğünüz hani böyle işte Alpha Gamma Pi atıyorum. Böyle Yunan alfabesiyle yazılan hani böyle grup evleri olur ya, öyle bir yer almış. Orayı gece kulübü olarak kullanmışlar üniversite binasında. Bir tane daha nerd rüyası var. Partilere çağrılmıyorsak kendimiz ev alıp parti yapalım. Ondan sonra işte yüksek lisansı kazanıp zaten gitmemesini bahsettik.
Buna da yeni bir hani American Dream falan var ya, bu da değişik tür bir artık Nerd Dream ne diyelim buna da özel bir şeyde düşünürsek nasıl bir isim verebiliriz?
Bu ne biliyor musun? Nerd Dream biraz çok sıradan kaçıyor. Belki Türkçe bir isim vererek hani devşirebiliriz.
İşte modern zamanların hayali belki de bu yani. Hani çünkü bak genç çocukların hepsi mesela atıyorum güzel bir evde, güzel manzaralı bir yerde kod falan yazmak istiyor mesela.
Yanında bir partneri, gayet güzel bir partneri olup kendisi işte atıyorum salmışken sadece bilgisayar başında kod yazarken partnerinin gelip ben seni sen olduğun için seviyorum, paran için veya şeyin için değil demesi falan.
<chuckles> Evet.
Hani bu fantezilerin hepsini yaşamış bu adam. Ve hani tüm mal varlığıyla inanılmaz riskler alıp risklerinden de güçlü bir şekilde yükselmiş. Aslında şu anki 15-20 yaş arası yazılım ve mühendislikle ilgilenen herkes basit bir şekilde Elon Musk'ın binde biri olmaya falan çalışıyor. Dünyanın en zengin ikinci adamı yanlış hatırlamıyorsam Jeff Bezos'tan sonra şu an. Bir ara dünyanın en zengin adamı Zara'nın sahibiydi. Ondan sonra Elon Musk'la Jeff Bezos şirket değerlerinden dolayı özellikle pandemi mesela Amazon'a inanılmaz yaradı farkındaysan. Türkiye'deki en iyi kargo ağına 2 yıl içinde nasıl sahip olduklarını ben hala anlamıyorum. Ya bazen Amazon'dan marketten daha ucuza kahve söylüyorum abi. Mesela Jacobs'un kahvesi 43-44 lira. Amazon'dan çok daha kaliteli kahveyi 40 liraya alıyorum. Kargo ücreti yok ve sabah alıyorum, akşam evimde oluyor. Hani bunu nasıl başarabiliyorsun? Senelerdir burada. Ben abi 2009'da mı? Yok, 2009'da değil, çok erken oldu pardon. 2013'te gitti gidiyordan falan alışveriş yapan bir insandım üniversiteye girdiğimde. Hani ilk kredi kartımla. Abi bu online varmış alayım falan diye aslında Bu tarih öncesi online alışveriş yapan insanlardan biriyim. Kendi kredi kartımdan önce ailemden izin alarak onların aracılığıyla falan da yapmıştım. Yani Türkiye için tarih öncesi denebilecek online zamanlarda online alışveriş yapmış biriyim. Gerçekten Amazon'un bu kadar iyi bir sistem kurmasına hala şaşıyorum. Hani adamlar boşu boşuna zengin olmuyor abi. Çünkü o kadar müşteri memnuniyeti yüksek ki bir şey alırken ilk başta hep Amazon'a bakıyorum. Daha ucuz, daha hızlı geliyor ve sorumluluk alıyorlar. Kargonun kaybolması, geç gelmesi diye bir şey yok. Kargonun geleceği saati mesela sen seçtin ya, o saat harici gelmiyor. Hani Trendyol'da vesairede atıyorum böyle opsiyonlar olsa bile biliyorsun aslında bir nevi kurye kargo verildikten sonra onun inisiyatifine kalıyor ya, böyle bir şey yok. Neyse.
Hı hı. Mesela şöyle bir örnek, başka bir isim vermeyeceğim siteden alışveriş yaptım. Yanlış şey söylemişim. Ya benim salaklığım açıkçası. Yanlış bir inç ekran söylemişim monitörüm için. Neyse hemen paketledim, kargoladım. Yani otomatik kargo kodu aldım, geri yolladım. Çat telefon hemen işte siparişinizi geri yollamışsınız ama işte satıcı ürünü arızalı geri yolladığınızı falan söyledi diyor. Neyse işte şöyle böyle dedim, yok hayır gayet güzel yolladım işte hani bir hasar falan bırakmadım hatırlıyorum. Daha güzel paketledim. Hemen aradım, dedim ki hani ya paramı geri versin ya da savcılığa gideceğim falan. Onu duyunca çat 10 dakikada geri yatırdılar. Mesela müşteri hizmetleriyle bir de satıcının yanında falan olup oyun yapabiliyorlar mesela. O yüzden Amazon gibi yerlere de ihtiyaç var, özellikle güvenli yerlere. Ben mesela senin gibi işte 2011'de falan telefon söyledim. Motorola o ara çok güzel bir telefon vardı. Harikaydı yani. Tam fiyat performans. Telefonu söyledim. Telefon yemin ederim maket telefon geldi. Ben 35 günde paramı anca geri iade yaptım.
Yani düşün bak, online olarak Motorola telefon söylemişsin. Bundan daha arkaik bir online alışveriş yok Türkiye'de. Yaklaşık senin derdini anlayabilecek bir insan minimum 30 yaşında olması gerekiyor şu an bahsettiğin şeyler. İnternet üzerinden Motorola telefon söyledim lafını tüm kelimeleri, edatları, bağlaçları vesaire anlayabilmesi için bir insanın minimum 30 yaşında olması lazım farkındaysan. Ya benzer sıkıntılar ben de başka sitelerden alışveriş yaparken yaşıyordum. Gerçekten böyle inanılmaz bir güven oyu var. Bu güven oyundan dolayı zaten bu kadar popüler oluyorlar. Elon Musk'a geri dönelim. Bu adam şimdi. Mesela dünyanın en zengin ikinci adamı dedik. Peki Elon Musk'ın sonuçta bir hayali var. İnsanlığı birden fazla gezegende yaşayan bir ırka çevirme hayali var. Ve bu hayal büyük bir ihtimalle hepimiz için daha iyi bir gelecek anlamına geliyor. Sence yani mesela yurt dışında güzel bir tartışma konusu. Yani Elon Musk gibi insanların daha da fazla paraya sahip olması sence kötü bir şey mi? Tamam abi, mesela hani hatırlıyorsun zamanında Beşiktaş'a Guti geldi, tamam mı? Şimdi çok alakasız bir örnek, ne alaka diyeceksin, anlatayım. Guti abi gay bir futbolcuydu. Real Madrid'de oynamıştı daha önce. Ve hani Türkiye'ye geldiğinde Beşiktaş'ın gay bir futbolcu alması olay olmuştu. Mesela hangi Beşiktaşlı'ya sorsan neye inandığını fark etmezsin. Aldığım cevap benim genelde özellikle esnaf olanlardan şu olurdu. Abi adam maçta maçını oynasın, ondan sonra gitsin dışarıda bir tarafını ezdirsin. Size ne lan? Hani Mesela ben de ondan dolayı Elon Musk'la ilgili skandal vesaire gerçekten böyle insanları yaralayan ne bileyim işte şiddet vesaire içermediği sürece atıyorum. Ha işte Elon Musk üçlü yapmış. Yapsın abi. Adam SpaceX'i kurmuş. Sekizli yapsın. Anladın mı? Hak ediyor çünkü. Benim için önemli olan kısmı burada SpaceX. Guti nasıl orta sahaydı ya. Gay olup olmaması bizim için önemli. Hani mesela ne olur? Sahada gider işte Necip'i öpmeye falan başlar. O artık sıkıntı ama <laughs> öpmüyorsa etmiyorsa orta sahalığını yapıyorsa abicim bulaşmayacaksın. Elon Musk'ın da ben bu şekilde değerlendiriyorum.
Şöyle aslında çok Elon Musk'ın biraz daha kafası şey aslında hani geleceğe yönelik hani insanların insan ırkın devamlılığına biraz daha takıntılı anladığım kadarıyla. Mesela yoksa şey değil. Şu an dünyada gelir adaletsizliği her ülkede neredeyse artıyor. Baktığın zaman aslında Elon Musk şu anki insanlara yardımcı olmaktan çok hani insan ırkını kurtarabilecek değişik bir kafada yani. Hayalinden herhalde bozmazsa, hayalinden başka bir yerlere kaymazsa durum ki sanmıyorum. Bu adamı hayatta tutabilecek tek şey onun yapmak istedikleri şeydir bu saatten sonra. Dediğin gibi bütün nerdlerin hayalini yaşamış bir adam. Gidip bir boş bir iş adamının cebinde olup da o da har vurup harman savuracaksa onun yerine Elon Musk'ın olması en azından dünyayı ya da dünyadan sonra yaşanılacak yerleri için bir sonuçta adam bir adım attı yani. Çok olmayacak denen şeyleri yaptı. Elon Musk gerçekten hani bir idol olabilecek bir adam mı? Bence öyle.
Abi kesinlikle öyle. Mesela bak Çin'de bu kafa yapısı var. Çin basit bir şekilde şunu savunuyor abi. Eğer Çin'in geleceği için Çin'i ileri götürebilecekse biz iki jenerasyonumuzun fabrikalarda gebermesine okeyiz diyor. Mesela Çin kafa yapısı bu. Veya işte Alman kafa yapısına baktığın zaman büyük bir makinenin ufak bir dişlisi olmak kimseye batmıyor. Herkes düzgün bir şekilde kompanse ediliyor ve Almanya'nın iyiliği için diyorlar. Yani mesela baktığın zaman Türkler hani Avrupa'ya vesaireye gitmek istemesinin sebeplerinden biri de aslında bu. Kendileri de biliyorlar. Türkiye'de de bir dişliler ama üzerine doğru düzgün yağ dökülüp pası ması alınmayan bir dişli. Hani şimdi mühendis olmadığımdan alınıyor mu bilmiyorum ama metal parça sonuçta pas yapıyor neyse. Ve her an değişebilirsin çünkü kontrolsüz bir şekilde sen de vasıfsızsın. Vasıfsız bir kontrolsüz bir akım var. Hani Elon Musk da abi şu anın insanlarına yardım etmek Elon Musk konumunda biri için gereksiz. Çünkü hani şu anın sorunları çözersin ama gezegendeki ham madde vesaire bittiği zaman şu anın tüm insanları kurtulsa ne olacak? Gezegenden çıkamadıkları için yine öleceğiz. Aslında tek gezegende yaşamak bir hapishane. Ya hapishane ne alaka diyeceksin, işte dünyada çok güzel yerler var. Evet ama cümlenin başı dünyada. Dünya dışı gezegenlere gidemediğin zaman tek yaşayabildiğin yer basitçe bu gezegen oluyor. Yani bu gezegenin de bir ömrü var. Biz bunu çok daha hızlı yiyoruz tabii ki. Biz bir nevi kanser gibi davrandığımız için ama hani buranın bir ömrü var. Buranın ömrü bittiği zaman mesela bak kanserli hücreler de vücut öldüğü zaman kanser de ölüyor. Yiyip bitiriyor.
Biz de şu an aynı şekilde yaşıyoruz. Ondan dolayı yeni gezegenlerde bir şekilde kolonize olmak gerçekten şu an dünyanın en büyük problemi bence. Hani ozon tabakası bilmem ne, bunlar biliyorsun eskilerin, özellikle 2000'lerin 2010'ların böyle hani Greenpeace tayfasını falan çok sevdiği konulardır ama bu konulara boş verip kesinlikle Elon Musk'ın bu birden fazla gezegendeki kolonizasyon projelerini destek alması gerektiğini düşünen bir insanım. Bir nevi Elon Musk'ın götünün kılıyım falan diyeceğim gibi duruyor <laughs> biraz daha devam ederse ama kesinlikle böyle bir amacı olan ve bunu başarabilecek potansiyeli olduğunu gösteren abi adam yeniden kullanılabilen roket icat etti. Hani yuh amına koyayım, anladın mı? Roketin parasının %99'u roketi fırlatmaya gidiyor. Ham maddenin de %99'u o koskoca gördüğünüz roketin sik kadar ucu sadece hani yolculuğu yapan kısmı. İşin %99'u bunu atmosferden çıkartmak ve geri indirebilmek. Geri indirebilsen bir kere hani roket tekrar kullanılabilse masrafta inanılmaz bir şey oluyor. İnanılmaz bir düşme oluyor. Ve roket hani bu kadar absürt pahalı olmuyor. Biz roketi icat ederken mesela fiyat performans olup olmamasına dikkat etmemişiz. Amerika ile Rusya'nın uzay yarışı vardı. Ondan dolayı uzaya en önce kim çıkabilecek konusu sadece tartışılmış ve maddi fiyat performans, sürdürülebilirlik vesaire bunların hepsi göz ardı edilmiş. Roket teknolojisi bu şekilde başlamış. Sidik yarışıyla. Bu sidik yarışını daha fiyat performans, daha sürdürülebilir, yenilenebilir bir hale getiren adam kim ne derse desin Elon Musk'tır. Yeniden kullanılabilir roket 6 defa tekrar uçuş yapabiliyor bu roket.
Adama hiç inanmıyorlardı o zamanlar. Hani 2-3 kere bir başarısız oldu ya fırlattığı zaman. Herkes yani bir dünya hani medyada da şeyde de çok hani üstüne gidiyorlardı ama adam harbiden böyle bir destan yazdı o konuda. Kendi şöyle olayları var mesela, kendi idolü olduğu kişiler bile karşı çıkıyor. Adlarını hatırlamıyorum, bilim adamları bir iki tane. O bile çok üzmüş mesela Elon Musk, hani bizim burada ne kadar sert çalıştığımızı, ekip olarak ne kadar iyi olduğumuzu görseler, bir kere gelseler görseler ikna olurlar aslında diyor ama adamın bayağı hani herkes karşısındaydı ama işte o kadar inatçı ve şey bir adam ki ülkenin başkanları bile hani böyle adamları korumalıyız vesaire. Güzel bir örnek aynı zamanda Elon Musk.
Mesela bir şey yapacağın zaman insanların zaten hani çoğu ya bir saçma ya bir gereksiz der. Hani sana lazım olan seni destekleyecek bir kişi. Başardığın zaman da hani sadece gidip ona teşekkür edersin. Hani spektrumun bu absürt uçlarında olan insanların gerçekten bazılarının güvenip bir şans vermesi gerekiyor. Bu spektrumun absürt ucunda olan insanlar farkı yaratıyor. Bak herkes abi memur olmak istiyordu hatırlıyorsan. Abi olduk.
Hı hı.
Bak ben memurum. Hani çok ahım şahım, ben işimden memnunum, devletimden memnunum vesaire. Yani bu konularla ilgili bir eleştirim yok ama çok stabil bir yaşam. Her istediğinizi yapamazsınız.
Nereye gidiyorum falan diyorsun. Eninde sonunda bir kafan dürtüyor. Lan böyle mi gidecek?
Aynen, spektrumun absürt bu ucunda olup kendini ve çevreni, belki dünyayı hani Elon Musk gibi değiştirebilecek bir adam olmayı herkes ister. Ama bunun getirdiği sorumluluk, bunun getirdiği hani o yorgunluğu kaldırabilmek de büyük bir sıkıntı.
Ben ondan dolayı takdir ediyorum. Spektrumun bu, yani bu sayı doğrusunun uçlarında olan insanların destek bulması lazım. Bundan 10 yıl önce atıyorum yemek sepeti diye bir şeyi satamazdın insanlara. Belki de 10 yıl demeyeyim de çünkü 8 yıl önce üniversitedeydim. Yemek sepeti yaygındı üniversitede. Hadi 15 yıl olsun. Telefonundan uygulama var. Abi uygulama ne derlerdi sana, anladın mı? Telefonda uygulama olarak çünkü sadece oyun vardı. Ama şu an hepimizin gayet alıştığı, abi bu akşam işte hazır kuru fasulye yemek istiyorum falan bilmem ne. Online ödeyip sadece telefonda iki tuşa tıklayıp istediğin yemeği kapına getirtebiliyorsun. Hani restoran aradım, abi kuryem yok, abi geç çıkar tüm insani faktörleri kaldırıp farklı bir hizmet kolu açabilmişsin. İşte buna ama inanan insanlar olması lazım. Bunun yayılması lazım. İşte Elon Musk bunların en absürt örneği. Ondan dolayı bu ineklerin İsa'sı, nerdlerin İsa'sı bu adam.
Yani hem böyle olabilecek en yüksek neredeyse potansiyeline ulaşmış ve kendi ulaşabileceği şey de A artı diyelim. Hani NBA 2K örneği mesela bir oyuncunun en iyi artı A potansiyeli var ama kumaşı da çok sağlam ve çalışma azmi de var.
Aynen.
Hepsi bir araya gelmiş, olabilecek elimize en harika, en işte vizyonlu bir nerd çıkmış. Şu an çıksa dese ki ben işte peygamberim dese net yani milyonlarca kendine mürit bulur.
Yani Scientology bulduysa Elon Musk hayli hayli bulur. Yani en basitinden Hasan Mezarcı abi.
Ya burada Anadolu'da bile hala bu tarz şeyler devam ediyor yani böyle mürit şeyleri.
Aynen.
Adam çıkıyor ben böyleyim diyor. Onlar öyle yapıyorsa Elon Musk haydi haydi zaten. Elon Musk konuş konuş bitmez. Güzel bir adam. Allah yolunu açık etsin.
<laughs>
Ortanca Çocuklardan da bugünlük bu kadar. Ben Ömer.
Ben Emre.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi günler.